Yani her yerinde enflasyon var. Her dünyanın her yerinde. Alabiliyorsak ne mutlu bize. Alabiliyoruz. Ülkemizde her şey bol. Birlik beraberliğimiz var. Ne istiyorsun da Allah'tan da? Fakir arıyorsun Ramazan'da, fakir bulamıyorsun. Hanım da emekli, ben de emekliyim. Yetiyor artıyor bile.
Eviniz kira mı?
Değil kira değil. Kendi evim.
Kira olsa yeter miydi?
Yetmeyebilir o zaman. Zamanında yani düşünenler herkes ev alabiliyordu zamanında. Niye almıyorsun? Ben diyor dünyaya yaşamaya geldim. İhtiyarladım mı? Abi ne oldu ne bitti? Başlıyor yani, yani hükümete kafa, yani kafa tutmaya. Zamanında yapsana. Gençken yapılıyor her şey. En düşük mü? Bir tane sitede altmış yetmiş bin lira maaş alıyorlar. Kaynakçı, tornacı. Sen ne konuşuyorsun? Alamıyormuş. Neyi alamıyorsun? Niye alamıyorsan ev? Çift kişi çalışıyorsa alabilir. Bir maaşını eve öde, yani TOKİ'den al. Bir maaşınla rahat rahat geçiriyorsun. altmış yetmiş bin lira bugün. En düşük maaş.
Asgari ücret yirmi iki bin.
Asgari ücret ilk girişte alıyorsun o parayı. Seneye otuz bin lira alıyorsun, otuz beş bin lira alıyorsun. Sanatkar ol. Sanatkar yetişmiyor.